Yargı yine tüm heyecanı ile izleyenleri ekran karşısına kilitledi. Her bölümüyle birçok soruya cevap aradığımız dizide şimdi cevaplamayı bekleyen soru Ceylin'i kim kaçırdı ve katil kim? Dizide ilk sezonda avukat Seda Engin'in teyzesi Merdan'ın bir açığını bulmuştu. Geçmişte bir kadının kocası tarafından dövülerek öldürüldüğünü, bunu da küçük çocuklarının gördüğünü, babanın çocuğu da annenin yokluğunda bakıma muhtaç diye öldürecekken Merdan'ın adamının babayı öldürerek çocuğu kurtardığını öğrenmiştik. Merdan sürekli içeri girip çıktığından çocuğu bakım evine veriyor ama canından kanından daha yakın olduğunu söylüyor. Yekta da çocuğun babalık testiyle oynayıp Merdan'a yardım etmişti. Şimdi Merdan'ın bu manevi oğlu kim bilinmiyor. Katilin bu kişi ile bir bağı olabilir. Ekstrem bir şekilde katilin kendi de çıkabilir. Babayı anneye öldürterek babanın işlemiş olduğu cinayetin tersini canlandırıyor olabilir. Bir ihtimal Neva baba rolü için seçilen adamı katilin tehdidiyle öldürmüş olabilir. Tabii şu an için bilmediğimiz çok boşluk var. Diziye Metin Komiser'in patronu olarak katılan Haluk çok gizemli görünüyor şimdilik. Bu manevi oğul Haluk'un torunu olabilir. Çünkü geçtiğimiz bölümlerde Haluk Pars'ı restoranda izlerken garsona tek kişi olacağını, torununun gelmeyeceğini söyledi. Torun kim belli değil. Anlayacağınız sezon sonuna kadar katili bulabilmek için epey beyin fırtınası yapacak izleyiciler ama Sema Ergenekon'un ters köşeyle yine herkesi şaşırtacağına eminiz. Yargı dizisini sevenler videomuzu beğenip kanalımıza abone olursa çok seviniriz.